Yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Işıl ışıl yanıyor mavi gözleri. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış yıkılmış savaş meydanlarında. Destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasından dağ dağ ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Ölmemiş bir Kasım sabahı. Yine bizimle beraber her yerde. Yaşıyor dört köşesinde vatanın. Yaşıyor damar damar yüreklerde. Sayın Valim, Sayın Vekillerim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, protokolümüzün saygıdeğer üyeleri ve değerli konuklar. Kahraman milletimizin büyük önderi ve Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 10 Kasım 1938 sabahında sona eren maddi hayatı şimdi yüreklerimizde ve zihinlerimizde birer Mustafa Kemal ideali olarak yaşıyor. Bugün burada insanlığın asırlardır yücelttiği pek çok meziyeti üstün kişiliğinde toplayan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının 86. yılı anma programı dolayısıyla toplanmış bulunuyoruz. Sayın Valim, tören programını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini belirten konuşma, Gölyüzü İzzet Baysal Anadolu Lisesi öğretmen ve öğrencilerinin hazırlamış olduğu Gölgen Yeter adlı programın sunumu ve Atatürk fotoğraf ve resimleri sergisi, kapanış. Ulu Önder, eşsiz Türk Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyetimizi kanlarıyla kuran ve kanlarıyla koruyan şehitlerimiz ve sonsuzluğa irtihal eden Türk büyüklerinin manevi huzurlarında sizleri saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Güneş tutulmuş gibiydi o gün. Güneşin yası var dediler etraftan. Bugün dünyanın yası var. Seyhan Nehri'ne baktım, hala ağlıyordu. Bir bir eğilmişti Toroslar. Baktım her yanda bir üzünç, baktım her yanda bir eksik. İşimizi gücümüzü elden bırakıp o gün saat 9'u 5 geçe tarihle birlikte ağladık. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapmak üzere okul müdürümüz Erhan Kırlıoğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Sayın Valim, Sayın Vekillerim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, protokolümüzün değerli üyeleri, kıymetli misafirler, sevgili öğrenciler. Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 86. yılındayız. 10 Kasımların Atatürk'ün 57 yıllık hayatını, mücadelesini, milletimize kazandırdıklarını ve kazandırmak istediklerini doğru anlama bakımından önemi büyüktür. Bu düşünceler ışığında Gölyüzü İzzet Baysal Anadolu Lisesi olarak hazırlamış olduğumuz 10 Kasım Atatürk Anma Programı'na hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Atatürk ile aynı çağda yaşayan liderler gerek kendi milletleri gerekse dünya ulusları için endişe ve korku kaynağı olurken bugün ya unutulmuş ya da kötü miraslarıyla anılır olmuştur. Atatürk ise sevgi ve saygı uyandırarak sadece Türk milletinin değil, diğer milletlerin ve hatta düşmanlarının bile gönlünde taht kurmuştur. Değerli misafirler, günümüzde dünyanın her bir köşesinde akan kan ve gözyaşına şahit oldukça büyük devlet adamı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü daha iyi anlıyoruz. Atatürk, biz kimsenin düşmanı değiliz, yalnız insanlığa düşman olanların düşmanıyız derken insanlığa olan sevgisinden ve saygısından bahsetmiştir. Asıl olan insanlığa düşman olanlara karşı durabilmektir. Geçmişte olduğu gibi günümüzde de soykırım suçu işleyenlere, zalimlere, savaş ve acı ile beslenip bunu var olma sebebi olarak görenlere karşı güçlü ve birlik olmalıyız. Sözlerime Mustafa Kemal Atatürk'ün birlik ve beraberliğe, vatanın bağımsızlığına önem verdiği belirten şu cümleleriyle devam etmek istiyorum. Vatanımıza ve bağımsızlığımıza göz dikenlere yalnız askeri yönden üstün gelmek yeterli değildir. Memleketimiz hakkında saldırgan emeller besleyecek olanların her türlü ümitlerini kıracak şekilde siyasi, idari ve ekonomik yönden de kuvvetli olmak lazımdır. Kurtuluş ve bağımsızlık için verdiğimiz mücadeleyi tamamlamak, Allah'ın milletimize yaratılıştan verdiği beceri ve yetenekleri en üst düzeyde geliştirmek ve zayıflık nedenlerimizi ortadan kaldırmak için hiçbir fırsat ve zamanı boşa harcamadan çalışmaya mecburuz. Bugün hepimize düşen ortak görev, ulusal değerlere, bilince, cumhuriyete sahip çıkmak, Çanakkale'yi, Kurtuluş Savaşı'nı kazanan ruhu korumak ve bu bilinci gelecek kuşaklara aktarmaktır. Bir ulus sımsıkı birbirine bağlı olmayı bildikçe yeryüzünde onu dağıtabilecek hiçbir güç düşünülemez. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin kurucusu, büyük devlet adamı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını bir kez daha rahmet, minnet ve şükranla anıyoruz. Aziz ruhları şad olsun. Arz ederim.
Sayın Erhan Kırlıoğlu'na konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Gölyüzü İzzet Baysal Anadolu Lisesi öğrencileri Gölgen Yeter adlı programı sunacaklardır. Sizleri programı izlemeye davet ediyorum. Arz ederim.
Manastırın ortasında var bir havuz, canım havuz. Bu yurdun kızları hepsi de Yavuz, biz çalar oynarız. Bu yurdun kızları hepsi de Yavuz, biz çalar oynarız.
Atatürk demek, müzik demek.
Manastırın ortasında var bir havuz, canım havuz.
Atatürk demek, spor demek.
Bu yurdun kızları hepsi de Yavuz, biz çalar oynarız. Bu yurdun kızları hepsi de Yavuz, biz çalar oynarız.
Atatürk demek sanat demek.
Manastırın ortasında var bir çeşme, canım çeşme. Bu yurdun kızları hepsi de seçme, biz çalar oynarız. Bu yurdun kızları hepsi de seçme, biz çalar oynarız.
Atatürk demek okumak demek. Atatürk demek bilim demektir.
Manastırın ortasında var bir pınar, canım pınar. Bu yurdun Kızları hepsi de çınar, biz çalar oynarız.
Bugün milyonlarca evladın senin gölgende yaşıyor.
Ilık ılık rüzgarlar esiyordu Selanik ovalarında. Dağ başka, Sokaklar başkaydı. O gece en parlak yıldızlar çıktı. Nereden geliyordu bu aydınlık? Neydi tomurcukları titreten? Bir yeni mevsimdi sanki Selanik bahçelerinden yayılan. Yıl 1881. Selanik'te dünyaya geldi. Pembe boyalı bir ev. İkinci kattaki ocaklı odada doğdu. Adını babası Mustafa koydu. Büyük dedesinin adıydı. Babasının Selanikli gönüllülerden oluşan taburda görev yaptığı 93 Harbi olarak bilinen Osmanlı-Rus Savaşı'ndan kalma bir kılıcı vardı. İşte o kılıcını küçük Mustafa'nın beşiğinin başucuna astı. Mustafa o kılıcın şerefini öğrenerek büyüdü.
Çalın davulları, çaydan aşağıya. Aman aman, mezarımı kazın bre dostlar, belden aşağıya. Mezarımı kazın bre dostlar, belden aşağıya.
Yıl 1893. Küçük Mustafa 12 yaşında. Selanik Askeri Rüştiyesi'nde. Mustafa Askeri Rüştiye'de zekası ve üstün kabiliyetiyle hemen kendini hissettiriyordu. Özellikle matematik dersinde çok başarılıydı. Bütün hocalarının dikkatini çekiyordu. Çoğu zaman öğretmenleri onu bir öğrenci gibi değil, yetişkin biri gibi görüyorlardı. Askeri Rüştiye'de matematik öğretmeni İskilipli Yüzbaşı Mustafa Efendi'ydi ve tarihin adını değiştirdi. Oğlum, senin adın Mustafa, benim adım Mustafa. Arada fark bulunmalı. Sende olgunluk var, sende bu yaşta kemal var. Senin adın Mustafa Kemal olsun. Adı Mustafa Kemal oldu.
Manastırın ortasında var bir havuz, canım havuz. Bu yurdun kızları hepsi de yar.